Hakkı. Hakkı. Hakkı konuş. Bir şey söyle. Korkuyorum İdal. Amcanın sessizliği korkutuyor.
Zeyno Ana ölme Zeyno Ana. Ölme ne olur. Allah'ım ne olur ölmesin ya Rabbim. Allah'ım ne olur ölmesin ya Rabbim Allah'ım. Zeyno Ana'yı ne olur öldürme ya Rabbim.
Ölmez değil mi? Zeyno Ana ölmez değil mi Hacer abla?
Maho, kendine gel.
Ölmez. Ölmek istemezse ölmez o. Mümkünü yok, ölmez.
Doktor.
Hepimize geçmiş olsun. Korktuğumuz kadar kötü değil. Kurşun göğse girip çıkmış. Sağ yedinci kaburgada kırık. Bu gece yoğun bakımda kalacak. Merak edecek bir şey yok. Sabaha odasına alırız Zeyno Hanım'ı. Bence boşuna beklemeyin.
Ablamı göreceğim doktor.
Söyledim ya, yoğun bakımda.
Ablamı göreceğim doktor.
Sadece bir kişi. Gelin benimle.
Dedim size. İstemezse ölmez o.
Hakkı'yı gördün mü?
Saatli bomba. Başçavuşum, akıl vermek gibi olmasın ama Hakkı'yı zapt etmezseniz kötü.
Vallahi hangi birini zapt edeceğiz biz de şaşırdık.
Bir Hakkı'yı gebertmek bu kadar mı zor? Biz bu kadar mı beceriksiziz Şeyhmus? Delireceğim, bir şey söyle.
Ne bileyim Beyto, sen de buradasın ben de. Olmamış işte. O manyak karı gitmiş Zeyno'yu vurmuş.
Ulan ne biçim vurmak be, ne biçim vurmak? Zeyno geberse canım yanmayacak. Kurtulan Zeyno, geberen bizim kadın.
Ablam. Ablam.
Ne çok acı çektin. Keder. Hep içine atmışsan. Sakladın. Her şeyi sakladın. Saçını sakladın. Aklını sakladın. Mutsuzluğunu sakladın. Biz mutlu olalım diye. Ablam. Niye böylesin? Niye? Ya bıkmadım şu herifin hayatını kurtarmaktan? Bir değil iki değil ha. Sayısını unutmuşam. Ölsen ne olacaktı? Ne olacaktı abla? He? Tut ki şu dünyadan göçmüşsen. Hadi bir namuslu insan kalmış şu dünyada. Ben. Kardeşin Hakkı. Dünyada kalmış o son namuslu insana. Nasıl vereceğim senin hesabını abla? Nasıl diyeceğim ona? Hı? Bu dünyadan bir Zeyno ana geçti nasıl diyeceğim? He? Abla. He? Ablam.
Hakkı Boyatlı'nın ifadesine göre asıl hedef kendisi. Eve sıkça girip çıkan bir hemşire var. Olayda hayatını kaybeden kadın onun yerini almış. Tam Hakkı'yı vuracakken Zeyno Ana geliyor üstüne. Gerisi bildiğiniz gibi.
Ölen kadının kimliği?
Eski bir itirafçı.
Efendim. Bağlayın. İyi akşamlar. Öyle mi? Çok sevindim. Sağ olun doktor bey. Başhekimdi. Zeyno Ana'da hayati tehlike yok.
Evet, bu iyi haber.
Hatta tek iyi haber.
İşler çığırından çıkmak üzere. Yüz yıllık kan davasını bitirip örnek bir barış tesis ettik. Ama sefası uzun sürmedi. Beyto diye bir serseri çıktı. İçeri tıktık. Gene rahat durmadı. Allah'tan insanlar her şeye rağmen sağduyulu. Ancak bizler devlet olarak üzerimize düşeni yapmakta gecikirsek, insanların sağduyusuna nereye kadar güvenebiliriz beyler?
Nasıl, iyi mi?
Aslan, aslan gibi.
Atlatacak değil mi amca?
Tabii atlatacak aslanım. Duymadı mı doktoru? Ona Zeyno Ana demişler. Pes ettiğini kimse daha görmemiş. Nerede diğerleri?
Cem ağam yolladı.
İyi etmişsin.
Hakkı'ya sabah akşam iğne yapmaya gelen asıl hemşire. Onu arıyoruz.
Ya birkaç sefer araba yollayıp getirttim kadını. Hiç gitmedim ama adres aklımda.
Şu adrese bir bakalım.
Peki.
Hadi.
Bir itirafta bulunayım mı baba? İlk defa gözüm korktu.
Beyto'dan mı?
Hayır. Geleceğimizden. Düşmanlık, husumet, kan dökme. Bitmiyor baba ya, bitmiyor. Sonu gelmiyor.
Bitecek oğul. Elbet bunlar da bitecek. Beyto dediğin bir kuduz köpek. Önüne geleni ısırmakta. Ve kuduz bir köpek evlat, başkalarını ısırdıkça kendi ömrünü kısaltır. Bunu hiç aklından çıkarmayasan.
Boşuna ısrar etme doktor. Beni tutamazsın.
Zeyno Hanım yapmayın lütfen.
Zeyno Ana.
Daha en az bir hafta yataktan çıkmamanız lazım.
Ne olur.
Keramet yataktaysa dert etme doktor. Evde bir sürü yatak var.
Zeyno Hanım.
Ben gidiyorum. Getir istediğin kağıdı imzalayayım.
Kiminle uğraşıyorum ki ben? Size kim söz geçirebilmiş ki?
Ha, gel işte şimdi böyle bir hizaya.
Gidersiniz ama bir şartla.
Neymiş o?
Hiç olmazsa bir gece daha burada gözetim altında kalın. İyi görürsem yarın taburcu ederim sizi.
Doktor, ben anlatamadım herhalde.
Pazarlık bitti Zeyno Hanım. Buranın ağası da benim. Yarın diyorsam yarın. Onda da ilaçlarınız, iğneniz şaşmayacak. Her gün bir hemşire gelip ilgilenecek sizinle ona göre.
Hadi bakalım, öyle olsun.
Hadi şimdi istirahat edin.
Hadi halacığım yat.
Ablam iyi. Odaya çıkardılar. Bir iki güne kalmaz taburcu ederler.
Çok iyi. Bir ara uğrarım. Neredesiniz?
Cemo'yla karakola gidiyor. Bakalım bizim kayıp hemşire neler demiş.
Bir şey öğrenirsen ara.
Tamam. Evdekilere selam.
Onların da selamı var. Hoşça kal.
Ablası nasılmış?
İyi, odaya almışlar.
Allah korumuş. Ferruh en kısa zamanda geçmiş olsuna gidelim.
Elbette.
Baksanıza, sizi sıkan ne?
Hiç hiçbir şey.
Sanki söylemek istediğiniz bir şey var.
Evet var.
Ne?
Gidişat hoşumuza gitmiyor kızım.
Anlamadım.
Hakkı'yla evlenmen. Gerçi daha nişan bile yapamadık ama.
Bir dakika, bir dakika. Anlamıyorum. Daha düne kadar Hakkı'ya bayılıyordunuz.
Hakkı'ya lafımız yok, ailesine de. Hepsi iyi insanlar.
O halde sorun ne?
Hayatları, başlarına gelenler.
Bak kızım, biz bugüne kadar düşmansız yaşadık. Bugüne kadar bu evde kimse yüksek sesle konuşmadı.
Gelin gideceğin şu ailenin başına gelenlere bir baksana.
Önce Hakkı vuruldu, sonra ablası.
Hem de evlerinin yatak odasında.
O vurulan sen de olabilirdin Gülnaz.
Efer beni gurbetiye beke.